Yaklaşık 2 ya da 3 haftadır Sakarya Üniversitesi rektörüne ulaşmaya çalışıyorum. Aramadığım ya da aratmadığım insan kalmadı. Bu benim bir programda işte 55 tane Sayıştay raporunda kaynaklanan şeyler vardı.
Sayıştay raporundan kaynaklanan.
Bu konuyla ilgili zaten Sayıştay raporu olduğu için bu ayrı bir konu.
Hı hı, hı hı,
Şimdi yeni bir işte mailden bir konu geldi. Bu konuda 47 tane personelin farklı yerlerde işe alınıp
hı.
işte farklı yerlerde çalıştırılması
Aslında konu aynı ama şöyle mi? Sayıştay raporundaki 55 kişinin dışındaki 47 kişi mi?
ayrı. Evet. Evet. Mesela devlet güvenlikçi arkadaş bir bakıyorsun nerede nerede çalışıyor?
Hı, anladım. Büro memuru.
Hani söylemek de hoş değil ama işte yazı işlerinde görevlendirilmiş.
Hı hı, hı,
İşte devlet konservatuarında görevli temizlik personeli. Bir bakıyorsun nerede? Rektörlükte bir görevde. İşte bunların istişaresi için kendisiyle görüşmek istediğimde kendisi reddetti. Eğer böyle devam edecekse, eğer böyle olacaksa 47 kişiyi tek tek listeyle açıklamak ve manşetlerde göstereceğim. Ve itham altında bırakmayacağım. Direkt konuyu paylaşacağım.
anladım.
Çünkü doğru mu değil mi bilmiyorum. Ondan dolayı görüşmek istiyorum. Hani farklı anlaşılmasın bu konu.
Hı hı, anladım.
İlk önce diyeceğim ki
Ha, konunun muhatabına ya böyle bir liste var.
evet, bu gerçek mi?
En azından evet buradaki kişiler gerçekten işte bu kadroda alınıp burada mı istihdam edildi diye soracaksın anladığım kadarıyla ama rektör bey telefon ha öyle mi?
Evet. Evet. Konuşmama kararında almış bu